Aile vizesi aldın. Türk eşiyle e, evli vizesi. Abi burada sana konsolosluk ne dedi? Türk eşiyle evli vizesini hiç e, Padang'dan buraya gelmeden de yapabilir miydin?
Mümkün değil.
Vekaletnameyle yapabiliyor musun? Çünkü öyle bir iddia var. Sen de bana dedin, Muhammed dedin.
Evet, ben bir iki kişinin bana evet evet evet.
Ben hiç buraya gelmeden vekaletnameyle yapabileceğini söyleyen insanlar var. Ben de çok fazla araştırdım. Konsoloslukla e-mailleştirdim, e-mailleştim, aradım, e-mail cevap.
Benim bir ayıma sebep oldu.
Evet. E, bana kesinlikle konsolosluk e, burada yabancı eşi görmeden kesinlikle aile vizesi, Türk eşiyle evli vizesi ya da e, turist vizesi veremeyeceklerini, kesinlikle göreceklerini, vekaletnameyle, Türkiye'den vekaletname ya da Endonezya'dan vekaletname kesinlikle kabul etmeyeceğini söylediler.
Asla. Asla.
Bugün konsoloslukta sana ne dediler abi?
Asla. Evet.
Sen benim konuşmamı dedin, oradaki yetkili kişi ne dedi?
Evet. Evet. Yani e, konsolosluğa girdiğimde konsolosluğun bütün üst makam mevkideki olan insanları oradaydı. Böyle bir tesadüfe de denk geldik.
Talip Bey'le de tanışmışsın.
Tabii Allah'a şükürler olsun. Muhammed Bey de geldi, e, sohbete iştirak etti ve Muhammed Bey'in resmi olarak soruları oldu konsolosluk beylere, işte makamdaki insanlara. Yani ben daha önce almış olduğum bilgilerde iki hafta, aşağı yukarı iki haftaya yakın bir zaman kaybına uğradım. Çünkü bana şunu söylediler. Padang'da uzak bir şehirde oturduğum için, yani düşünün otobüste kırk sekiz saatte geliyorsunuz Jakarta'ya, Türkiye Konsolosluğu'na. Ciddi bir maliyetti benim için. Ben bunun e, nasıl altından kalkarım derken birisiyle tanıştım. Bana şunu söyledi. Sen dedi abi Padang'dan dedi Jakarta'ya gelmene gerek yok. Nasıl yani? Sen bana bir vekalet çıkart, ben senin bütün işlemlerini halledeceğim.
Vekaletname nereden çıkacak abi peki?
Vekaletnameyi öncelikle endonezya demişti. Sonra döndü o, Türkiye'ye döndü. Türkiye'den vekaletname çıkacaksın.
Türkiye'de Türkiye'de sen olmadan nasıl vekaletname çıkartabiliyoruz abi?
İşte Türkiye'den bir vekaletname istedi.
Ben onu anlamadım.
Ailenle konuş dedi. Senin adına oradan gitsinler, bir vekaletname çıkartsınlar. Konsolosluğun resmi sayfasından okuyorum. Bizzat yazıyor.
E, Yabancı eşin bizzat gelmesi.
Bizzat gelmesi gerekiyor. Muhammed Bey de açık açık direkt konsolos Bey'le bunu konuştu. Böyle bir bilgi var. Bu bilgi ne kadar doğrudur ya da bir bilinmeyen bir prosedürse, benim tarafımdan bilinmeyen bir prosedürse ben bunu yerine getireyim.
Evet. Evet.
İnsanlara daha fazla yardımcı olabilirim o zaman.
O şekilde yardım. Hiç gelmeden Bali'den birisine aile vizesi alalım değil mi?
Böyle bir tabii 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 tabii.
Doğru değil mi abi?
Daha mantıklı, daha rahat.
Evet.
İnsanlar bir sürü maliyetler içerisine girmesinler o zaman gibilerinden.
Bali'den direkt gitsinler.
Ama konsolosluk beyin bizzat direkt asla böyle bir şey söz konusu olamaz. Bizzat resmi sayfamızda da yazılıdır bu, beyan edilerek bizzat cümlesi kullanılmıştır. Asla ne olursa olsun hiçbir şekilde böyle bir şey söz konusu değildir.
Türk eşiyle aile.
Ha, eşiniz gelebilir, o halledebilir.
Evet.
Çünkü ama illa senin olmana gerek yok.
Eş başvuru yapar zaten o.
Ama şahsen pasaport sahibinin burada olması gerekiyor. Kesinlikle ve kesinlikle böyle bir şey söz konusu değil arkadaşlar.
Vekaletnameyle o bu işin olmayacağını reddetti yani.
Asla. Kesinlikle reddet.
Evet.
Böyle bir şey söz konusu değildir.